Evet arkadaşlar, bugün sizlere patatesin toprağa ekim işlemini anlatacağım. Öncelikle yine böyle bir saksım var. Hemen size patateslerimi göstermek istiyorum. Onlara nasıl bir sistem yaptığımı görmenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi patateslerin yaprakları çıktı. Bunu biraz daha bekletseniz kocaman olup fidan boyuna bile ulaşır. Ama artık suda bekletmenin manası yok. Çünkü eziyet moduna geçiyor patateslerde bu durum. Şu şekil kürdanları batırdım. Her ikisini de suyun içine koydum ve büyümelerini bekledim. Şimdi bunları güzel biçimde sudan çıkaracağım. Bu biraz daha aslında durabilir. Bunun yine büyümüş versiyonlarını videolarda falan bol bol atabilirim size. Şimdilik bunu kenara alalım. Görmüş olduğunuz gibi bu patatesin yaprağı köklenmiş ve gerçekten çok iri bir şekilde kök atmış. Yaprakları gayet net gözüküyor. Yani artık beni toprağa ekebilirsiniz. Ekmeseniz yine olur. Bu yapraklar çıkmadan önce ekseniz yine olurdu ama en uygun ekim bu şekil ekim. Hem verimi artacaktır, hem daha güzel patatesler büyüyecektir. Zaten bu elimde görmüş olduğunuz patates tatlı patates. Hem de daha net bir şekilde toprakta kendini belli edebilecektir. Şimdi bunu saksıya ekelim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz saksı bu patatese göre aslında küçük bir saksı. Neden şimdi ben bunu ekeceğim? Sonradan başka bir yere aktaracağım için bunu ekiyorum. Normalde en az otuz otuz beş santim derinlikte bir saksıya ekmemiz gerekiyordu. Patatesi yarısı toprakta olmalı. O yüzden çok derin bir çukur açıyorum patatese. Şu şekil. Güzel biçimde yaprakları dışta kalacak biçimde güzelce ekiyorum. Hatta üzerine biraz toprak da ekleyebilirim. Şöyle güzel güzel filizlenmeleri için. Buradan da filiz atacaktı. Biraz daha bekleseydim. Buradan da aynı şekilde köklenip yapraklarını çıkaracaktı ama beklemediğim için şimdilik bu kadar yaptı. Çünkü artık sabırsızlanıyorum. Bir an önce göstermek istiyorum sizlere de. Görmüş olduğunuz gibi ekimi bu şekilde yaptım. Patates suyu çok seviyor. Ona fazla su verin. Önce suya alıştırın. Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi burada da bir ziyaretçimiz var.
Tırtıl, yeşil tırtıl. Şimdi buradaki patatesimi yemek istiyor, şu yeşil kısmını, çok daha taze filiz olduğu için. Evet arkadaşlar, patatesimizin ekimi bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız da çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim.